Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size katman kayasını nasıl kırarsınız onu göstereceğim. Öncelikle gerekli malzemelerimiz bunlar. 2 tane TNT, bir tane obsidyen, bir tane levye, bir tane tuzak kapısı, bir tane herhangi bir blok ve 2 tane piston lazım. Bu eşyaları aldığımızda istediğimiz o katman kayasını kırabiliriz. Mesela normalde bunu kazarak kıramıyoruz. Ama bu verdiğim yöntemle bunu kırabilirsiniz. Öncelikle yapmamız gerekenleri tek tek anlatayım. Önce ayarları açıyoruz. Ayarlardan kontrollere geliyoruz. Kontrollerden bir tane bu sağ tıkla koyduğumuz blok şeyini klavyeden herhangi bir tuşa atıyoruz. Ben R'ye atayacağım. Daha hızlı koyabilmek adına. Mesela diyelim ki bir şey koyduğunuz zaman eğer R ile koyarsam şimdi ben bunu daha hızlı koyacak. Mesela şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar hızlı koyuyor. Bunu kullanacağız. Hiçbir mod, hiçbir şekilde hiçbir hile bir şey yok. Bu oyunun kendi mekaniği. Onu kullanacağız. Kırmak istediğimiz bloğu seçeceğiz önce. Mesela ben bunu kırmak istiyorum. Buraya bir tane piston. Buraya bir tane obsidyen. Buraya bir tane herhangi bir blok. Bu kum olur, normal taş olur. İstediğinizi koyabilirsiniz. Buraya tuzak kapısı. Buraya levye. Şimdi iki tane de TNT koyacağız. Sonra ölmemek adına şu TNT'ni şunun altına geçeceğiz. Elimize pistonu alacağız. Bunu aktif ettikten sonra şu köşeye pistonu koymaya çalışacağız. Hemen hızlı şekilde yapmaya çalışıyorum. Bastım. Şu an kırılmış olması lazım. Tam da istediğim gibi oldu. Şunu alayım. Şimdi bunu kırdığımızda gördüğünüz gibi artık buradaki yok. Katman kayasını böyle kırıyoruz. Şimdi bunu neden yapıyoruz abi? Niye bunu kıracağız diye düşünebilirsiniz. Yakın bir zamanda video yükleyeceğim. Nasıl size mesela şuradan geçeyim. Kum bloğu mesela. Bunu nasıl çoğaltırız? Oyunda var olan bir mekanikle. Mesela gravel. Çakıl taşı olarak geçiyor herhalde. Bunu nasıl çoğaltırız? Mesela bunun gibi bloklar yukarıdan aşağı düşüyor. Bunun gibi mesela onun haricinde mesela concrete olması lazım. Mesela şuradaki bu bloklar beyaz, siyah, bunların hepsi. Mesela şöyle koyayım. Bu da gördüğünüz gibi düşüyor. Şimdi buradaki bu 3 bloğu kırarak burada size bir tane farm yapmayı göstereceğim. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. O videomu da herhangi bir yere koyarım. Oradan <laughs> izlemeyi unutmayın. İyi seyirler.